Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra YouTube kanalıma Clash Royale videosu çekmeye devam ediyorum. Şimdi hemen bıraktığımız yerden devam edeceğim. Öncelikle bir dolan kart kitaplarımız var. Bunları kullanacağım. Ondan sonra etkinlik var. Onu oynayacağız. Barbar etkinliği var. Onu oynayacağız. Zaman kaybetmeden başlıyorum. Şimdi ilk olarak şunları basalım abi. Ee, sıradana Barbara basacağım. Çünkü <clears throat> büyük turnuvalarda falan işime yarıyor. Ondan sonra beş yüz altmış sekiz kalmış. Bunu da bombacıya basacağız. on üç yaparız yakında. Evet, geldik Ender'e. Ender'i şimdi iki karar arasında kaldım. Domuz binicisine mi bassam? Büyücüye mi bassam? Biniciyi bir ilerletelim abi. Büyücünün seviyesi küçük kaldı çünkü. Ardından da şöyle büyücüye basalım. Hemen devam. Evet. Şimdi tabii ki de cadıya basmayı düşünüyorum. Aslında aynayı fullleyebilirim. Ama ona da önümüzdeki sezonlarda bakacağım. Şimdi bir maxlanmış bir deste yapmak istiyorum kendime. Buradan da hemen Mega Şövalye'ye basıyorum. Sıradanı da hmm. Şimdi abi sıradanın nereye koysak? Bombacıyı fulllediğimiz zaman sıradanın kitabını kullanırız. Kitaplar kitabını da abi büyücüye basacağım. Çünkü büyücü için çok fazla kart toplamamızı istiyor. Az önce keşke büyücüye basmasaydık. Ama şu anda basıyorum abi. Sonuçta bunlar da kullanmak için. Hemen şuradan büyülü parayı nereye kullanalım abi? Mega'yı yakında on üç yapacağız ama yüz bin de çok abi ya. Evet arkadaşlar, kartımızı maxladık şu anda. Goblin fıçısı max oldu ve çok güzel oldu. Ve destemin şu anki halini size göstermek istiyorum. Hemen göstereyim. on dörtledik Goblin fıçısını. otuz beş bin vereceğim. Biniciyi on ikinci seviye yapıyorum arkadaşlar. Oo, domuz binicisi, pardon büyücü yüz bin istiyor. Ona şimdilik bir şey yapacağım. Yapmayacağım. Şimdi Mega Şövalye'nin ödülünü alalım. Mega Şövalye'nin verdiği kartları da ona basacağım arkadaşlar. Güzel, görevimiz de ilerledi. Hemen, hatta şu anda basmaya gerek yok. Zaten daha iki tane daha inverter'da yerimiz var. Hemen başlıyorum abi etkinliğime. Klasik deste mücadelesi. Klasik desteler veriyor ve rakibinizle maç yapıyorsunuz. Bakalım kim gelecek? Destem Kraliyet Şövalyesi geldi. Poco da güçlü bir rakibe benziyor, bakalım ne gelecek. Hemen şuradan şöyle bir alev topunu da sallayalım. Şimdi hurra diye gidiyorum abi. Artık ne atar ne atmaz. Bu biraz kötü olmadı mı? Oldu. Ama yapacak bir şey var mı? Yok.
Şimdi şuradan bir avcı sallayalım. Şuradan da bir iskelet bırakalım. Hasar yiyeceğiz ama <clears throat> yapacak bir şey yok ve bu arada o kuleyi vermedik ama vermek üzereyiz. <clears throat> Sıkıntı yok. Devam edeceğiz. Şimdi abi zaten ananı aa, iskelet ejderleri attım sandım ama böyle bir dokunmatiğin artık gazabına uğradık. Neyse, bir dakika elli yedi saniye daha var. Maçlar oynanıp da kaybedilir. Hani salmak istemiyorum. Zaten maçtan sonra size bir video izleteceğim. Maçı böyle tam salmak üzereyim, bırakıyorum. Sonra dedim bir yoklayalım. Baktım bir şekil geliyor. Soldaki kulemi aynı bu şekilde vermiştim. Ondan sonra sıfırdan abi gittim üç taca. Rakip bir hata yaptı. Ben iksir döngümü güzel kurdum. Şimdi elemanın elinde cehennem ejderi var. O yüzden şöyle iskelet bırakacağım kule odaklattım. Au, ben konuşamıyorken attı lavuk. Alev topu atacağım. Bari o ölsün. Şimdi abi nasıl yaparız biliyor musunuz? Şuradan iskelet ejderi salarız. Önden kraliyet devini bırakırız. Zaten iki x'e de geldik. İksirimin fullenmesini bekliyorum. Rakipten de bir atak bekliyorum. Tamam abi, sen yaptın hatanı. Şöyle de bir tomruk bırakayım sana. Şimdi cehennem ejderini güzel savunmam lazım. O yüzden alev topunu hemen elime alıyorum. At abi, at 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 at. Çabuk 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 çabuk. Güzel. Hemen şuradan bir ruh, iskelet, tomruk. Lan ne yaptın sen oraya? Lavuk oraya mega şövalye atmış arkadaşlar. Şu anda kaybedecek vaktim yok. Alev topum hazır. Bir tane daha vursaydım be abi. Şimdi on üç saniye kaldı. Bu maçı mecburen kaybettik. Yapacak bir şey yok. Hemen ikinci maçıma geçeceğim. Bari üç taç vermeyelim. Şöyle bir tomruk bırakalım. Yani güzel mücadele ettik aslında arkadaşlar. Bir otuz saniye kırk saniye daha olsaydı maçı çevirebilirdik. Evet, lanet bir emoji atıyor ama devam. Bu arada video çekerken çok sıcakta kalıyorum abi. Terliyorum. Vantilatörü açtığım zaman da ses geliyor. Sizin için arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Videoyu izliyorsanız hemen on on beş tane yorum atıyorsunuz kişi başı. Çünkü artık daha büyümemiz lazım. iki ay oldu arkadaşlar. Güzel izlenme sayısına, güzel abonelere erişmeye başladık. Hepinize teşekkür ederim. Ama daha iyisinin de olmasını istiyorum. Sağ tarafa bir şey atmayacağım şimdi.
Bakalım, bakalım, bakalım. Rakipten neler göreceğiz, neler gelecek. Işık şu anda sanırım iyidir. Arkadan bir yaşlı cadı bırakacağız. Bırakacağız yalnız. Yaşlı cadıyı bıraktık. Şimdi şuradan muhafızları bırakacağım. <laughs> Neyse, buna bir arka atacak. Şöyle bekleyelim. Vuruyor da vuruyor. Neyse, şimdi orası orayı dağıtır. Şöyle bir elemanın bize gelmemesi için bir hareket yaptık. Güzel de oldu. Kart biriktirdik. Bir de domuzcukları sağlı sollu bırakırsak eğer yetişirse. Yetişti ama biraz geç oldu ya. Neyse, minyonların olması bizim işimize yaradı arkadaşlar. Şu anda bir kuleyi büyük ihtimalle indirdik. Diğer kuleye de güzel hasar verdik. Hatta bir şöyle bırakalım. Bir üç taca el sallayalım. Eleman ne yaptı? Atağa çıkmaya çalışıyor ama maç elinden gidiyor. O yüzden şöyle bir uçan makine bırakacağım. Zaten orası işi bitirdi. Evet arkadaşlar, galibiyetimizi aldık. Devam ediyoruz. Pedro'nun eline verdik. Hemen şimdi ödülümü alıp devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir klan kuralım dedim geçen. Kimseden ses çıkmadı. Bunu izleyenlerden artık bir klan oluşturalım. Şöyle bir nehir falan kasalım. Güzel şeyler yapalım. Şöyle bir ejder bölelim. Birader sende varsa bizde de var. Neyse, sen emoji at kardeşim. Ben sana şimdi güzel bir şekil yapacağım. Alev topu atmayacağım abi, daha erken. İksirlerimizi boş boş harcamayalım. Zaten güzel bir avantaj kazandık şu anda. Fiddle fiddle fiddle. Önüne iskelet bırakıyorum. Belki bir tane vurabilir diyeceğim ama vuramayacak. Evet, Mega Şövalye'yi şöyle ana kulemize çekmek istiyorum. Görürse eğer çok güzel olur. Oradan bir tane de ana kuleye vurur musun be canım? Vurdu. Güzel. Ben görmemişim ama vurdu. Şu anda arkadaş bizden birazcık daha hasar vermiş ama biz avantajlıyız. Çünkü ana kulemizi açtık ve şu anda onun kulesine de işliyoruz. <clears throat> Şimdi benim yapacağım abi bir tam patladığı an alev topunu bırakacağım.
As. Ya abi ayarlayamadık. Neyse arkadaşı şöyle bir havaya soktuk. Kazandığını sanıyorken hemen ona kobrayı çıkarıyorum. Evet, benim bundan sonra yapacak bir şeyim yok. Sadece orayı izliyorum. Çok iyi oldu Mega Şövalye'nin kraliyet devine odaklanması. Cellat orada fişi çekti. Hemen önüne şöyle destek birliklerimizi de bırakalım abi. Tamam, şimdilik rahatız. Arkamıza yaslanıp izliyoruz abi. Gidin, vurun, ölün. Size kalmış. Evet, elemanın kanser kartı geldi. Ben hiç vurmasını istemiyorum. O yüzden şöyle bir tomruğumu da salladım. Artık kontrol bizim elimizde. Gel abi sen. Sıkıntı yok. Buraya ikinciyi bırakacağım. Evet, oyunu bitirdik abi. İkinci galibiyetimizi aldık. Hatta şöyle bir bırakalım. Belki üç taca vururuz. Arkadaş yanlarla takılsın. Direkt aldık zaten. O yaklaştığı an bitti abi. Emoji kasan arkadaşlara zaten ayrı bir antipatim var biliyorsunuz.